Doktor bey buyurun. Gerçekten bakın gördüğünüz gibi ben iyiyim, sağlamım, hiçbir şeyim yok.
Yan...
Sizi görünce iyileştim yemin ediyorum. Buyurun, buyurun, buyurun.
Can saçmalama, olur mu öyle şey? Doktor bey kusura bakmayın, kendinde değil, ateşi çıktı herhalde. Ciddi bir şey olmasın.
Şimdi anlarız. Can Bey müsaade edin. İki dakikadan fazla sürmeyecek. Uzanın muayeneye başlayalım.
Ya doktorcum gerçekten iyiyim ben. Bakın Çengelköy hıyarı gibi sapasağlamım gerçekten de. Buyurun.
Can saçmalama. Bak çok ateşin var. Doktor bey baksın, yanıyorsun.
Yok, ateşten değil o.
Biri Can mı diyor?
Hı? Demiyor. Sen öyle duydun herhalde gayipten yani.
En azından bir sırtınızı dinleyelim.
Söz mü? Dinleyip gideceksiniz ama. Ha?
Beş çayına gelmedik buraya. Sizi muayene ettikten sonra başka hastaya gideceğim.
İyi. Buyurun.
İçeri geçseydik.
Yok yok. Burası müthiş.
Can saçmaladın iyice.
Hmm.
Nefes alın.
Tabii. Oh.
Derin nefes alın.
Oh.
Fazla iyilikten maraz doğar diye boşuna söylememişler kızım. Ne işin var ki senin zaten burada ya? Can Tekin'in tasası eksikti. Telefonun da yok. Of. Zaten bir tek sen odunlukta kalırsın Ayşegül. Bir tek sen. Can! Ne yapacağım şimdi ya? Tırmansam mı? Olmaz ki. Kullanırım ben bunu ya. Şöyle iki değdirsen kapı açılır. Yaparsın kızım sen Ayşegül.
Hadi Elifciğim hadi. Hadi. Buyurun doktor bey.
Yazdığım ilaçları düzenli olarak kullanın.
Ya siz hiç merak etmeyin. Ben vallahi de billahi de siz ne dediyseniz tek tek harfiyen uygulayacağım. Yeter ki siz artık gidin.
Nasıl duruyor acaba bu ya?
Ne oluyor be? Ayşegül! Yavaş! Ayşegül sen delirdin mi be? Frene bas! Yavaş yavaş yavaş! Sen ne yapıyorsun?
Of ya.
Gel buraya gel. Ayşegül iyi misin?
Senin ne işin var burada?
Bak açıklayabilirim gerçekten.
Siz boşandınız. Hala neyin peşindesin?
Haklısın. Benim ne işim var burada?
Ayşegül bir dinle, gerçekten açıklayabilirim ama.
Kabahat sende değil, kabahat bende. Kabahat yine sana inanıp yine gelende.
Bu sefer gitmene izin vermeyeceğim Ayşegül. Bu sefer seni bırakmayacağım. Ayşegül, benimle evlenir misin?
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam.